Değerli izleyenler, 28 Eylül Pazar günü İstanbul'da, Adana'da ve Belmont Park'ta yarış heyecanı yaşanacak. Yarış heyecanı ilk olarak İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda başlıyor. İstanbul'da saatler 15 olduğunda 3. koşuyla birlikte Altılı Ganyan heyecanı başlayacak günün 3. koşusuyla birlikte. Adana'da ise değerli yarışseverler 7 koşulu programda Altılı Ganyan 2. koşuyla birlikte saatler 18.30'u gösterdiğinde başlıyor. Ve Belmont Park'ta ise değerli izleyenler 7 koşulu programda Altılı Ganyan 2. koşuyla birlikte saatler 21.23'ü gösterdiğinde başlıyor. Ve İstanbul'daki günün birinci koşusuyla birlikte İdman Pisti programına başlıyoruz. İlk görüntümüz ise 1 numaralı Queen of Nabu isimli taya ait. 1 numaralı Queen of Nabu iç pistte hazırlandı. Yapmış olduğu sprintinde 400'ü 25.8, 200'ü ise 12.8 ile geçti. Uğur Ovat'la hazırlandı. 1 numaralı Queen of Nabu. 2 numaralı Harputlu'nun oğlu öndeki dıştaki isimdi. İç pistte hazırlandı. 600'ü 37.3, 400'ü ise 24.8 ile geçti Harputlu'nun oğlu. 3 numaralı Solo Türk iç pistte hazırlandı. 600'ü 37.6, 400'ü ise 25 ile geçti Solo Türk. 4 numaralı Gorki Park yapmış olduğu sprintinde 400'ü 25.6, 200'ü ise 12.3'te geçti 4 numaralı Gorki Park. 6 numaralı Kara Yazma'da dıştaki isimdi. 600'ü 36.8, 400'ü ise 23.2 ile geçti Kara Yazmalı. İkinci koşu yedili plasenin başlangıç koşusu olacak. Maiden mücadele. 3 yaşlı 11 Arap tayını izleyeceğiz bu koşuda. 1300 metre mesafede çim pistte ekranlara gelecek günün ikinci koşusu. Ve koşuya katılan taylardan 1 numaralı Atlı Oğlum görüntüye yansıyor. Atlı Oğlum 641, 400 ise 26.8'de geçti. 2 numaralı Brime'ın dıştaki isimdi. İçte ise Kasatura vardı. İç pistte Brime'ın 641, 400 ise 27 ile geçti.
3 numaralı Gezegen 853.3, 400 ise 27.3 ile tamamladı 3 numaralı Gezegen. 4 numaralı Walter 856.5, 400 ise 28 ile geçti Walter. 5 numaralı Zaman Yolcusu dıştaydı. İçte ise İzsür vardı. 643, 400 ise 27 ile tamamladı Zaman Yolcusu. 6 numaralı Alişba iç pistte hazırlandı. Yapmış olduğu sprintinde 400'ü düzeltiyorum 200'ü 15.3 ile tamamladı Alişba. 7 numaralı Bilge At öndeki safkandı. İç pistte hazırlandı. 854.8, 400 ise 26.8 ile geçti 7 numaralı Bilge At. 8 numaralı Harika Tay dıştaki isimdi. İçte ise Memiş vardı. Harika Tay 643, 400 ise 29 ile tamamladı Harika Tay. 8 numaralı Harika Tay'dan sonra 11 numaralı Nar Tanesi görüntüye yansıyor. Nar Tanesi içteydi. Dışta ise Gül Misal vardı. Nar Tanesi iç pistte 857, 400 ise 29 da geçti. 11 numaralı Nar Tanesi. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda 3. koşuyla birlikte altılı ganyan heyecanı başlayacak. Kısa vade geti Albutur koşusu olacak. 1200 metre mesafede kum pistte ekranlara gelecek Albutur koşusu. 4 yaşlı 10 Arap atını izleyeceğiz bu koşuda. Koşuya katılan safkanlardansa ilk olarak 1 numaralı Abuş görüntüye geliyor. Abuş iç pistte hazırlandı. 800'ü 54.7, 400'ü ise 27.2 ile geçti 1 numaralı Abuş. Bu koşuda bir diğer görüntü ise 10 numaralı Tornacı isimli safkana ait. Tornacı da 600'ü 40.3, 400'ü ise 27 yaptı Tornacı. 4. Koşu sayın yarışseverler, maiden mücadele olacak. 3 yaşlı 12 Arap tayını izleyeceğiz. 1300 metre mesafede çim pistte ekranlara gelecek ve 4. koşuyla birlikte aynı zamanda Beşli Ganyan başlıyor. Bu koşuda ilk görüntü 1 numaralı Bakırcı Bey isimli safkana ait. 1 numaralı Bakırcı Bey Gökhan Gökçe ile hazırlandı. Bakırcı Bey dıştaki isimdi, içte ise baş kaynak vardı. Bakırcı Bey iç pistte 856.7, 400 ise 27.8 ile geçti. 1 numaralı Bakırcı Bey dıştaydı. 2 numaralı Canakır iç pistte hazırlandı. 643.2, 400 ise 29 ile geçti. 2 numaralı Canakır.
3 numaralı Kasatura. Kasatura içteki isimde, dışta ise Brahman vardı. Kasatura iç pistte 641, 400'ü ise 27 ile tamamladı. 4 numaralı Peker Pekmez iç pistte hazırlandı. 857.6, 400'ü ise 28 yaptı Peker Pekmez. 5 numaralı Tuluyhan 853.6, 400'ü ise 27.6 ile geçti 5 numaralı Tuluyhan. 7 numaralı Altın Özlem iç pistte hazırlandı. 856, 400'ü ise 27 yaptı 7 numaralı Altın Özlem. 8 numaralı Çormik iç pistte hazırlandı. 641.2, 400'ü ise 27.6 ile geçti 8 numaralı Çormik. 9 numaralı Esralı görüntüye yansıyor. 855.5, 400'ü ise 27.5 ile geçti 9 numaralı Esralı. 10 numaralı Gül Misal iç pistte hazırlandı. 856, 400'ü ise 28 yaparak tamamladı çalışmasını Gül Misal. 11 numaralı Hümüş içteki isimdi, dışta ise Harika Tay vardı. Hümüş 643, 400 ise 29 yaparak tamamladı hazırlığını Hümüş. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda 5. koşu açık grup 1 Türkiye Jokey Kulübü koşusu olacak ve bu önemli koşuda 3 ve yukarı yaşlı 11 İngiliz atını izleyeceğiz. 2400 metre mesafede çim pist ekranlara girecek Türkiye Jokey Kulübü koşusu. Ve bu önemli koşuda ilk idman görüntüsü ise 2 numaralı Cihanım isimli safkana ait. 849.2, 400 ise 24.7 yaparak tamamladı çalışmasını 2 numaralı Cihanım. Cihanım'dan sonra 3 numaralı Kalimdor görüntüde. Kalimdor dıştaydı. İçte ise Mia Amor vardı. İç pistte Kalimdor 800'ü 48.8, 400'ü ise 24.5 yaparak tamamladı çalışmasını 3 numaralı Kalimdor. 6 numaralı Sanzatu iç pistte 800'ü 49.8, 400'ü ise 24 ile geçti Sanzatu.
9 numaralı Village Wind görüntüye yansıyor. İç pistte Village Wind 600'ü 37.3, 400'ü ise 24.6 yaparak tamamladı 9 numaralı Village Wind. 10 numaralı Elevato iç pistte hazırlandı. 600'ü 38.3, 400'ü ise 25 ile geçti. 10 numaralı Elevato. 11 numaralı Behram Kale. Behram Kale'de iç pistte hazırlandı. 800'ü 50, 400'ü ise 24 yaparak koşuya hazırlık yaptı Butay. 6. koşu aynı zamanda üçlü ganyanın başlangıç yarışı, handikap 16 mücadele, 4 ve yukarı yaşlı 10 Arap atı bu koşuda start alacak. Ve koşuya katılan safkanlardan değerli izleyenler 2 numaralı Kalaycı'nın görüntüsü ilk olarak ekranlara yansıyor. Kalaycı iç pistte hazırlandı. 641.8, 400'ü ise 27.6 ile tamamladı 2 numaralı Kalaycı. 5 numaralı Hırçınkaya 600'ü 43.3, 400'ü ise 28.7 yaparak tamamladı 5 numaralı Hırçınkaya. Hırçınkaya'dan sonra görüntüye gelen isim 6 numaralı Kapıkaya. Kapıkaya 856.7 ile tamamlarken 400'ünde ise 6 numaralı Kapıkaya 29'la geçti. Görüntüye yansıyor 6 numaralı Kapıkaya. 7 numaralı Dilekkaya 600'ü 42.2, 400'ü ise 28.2 ile geçti Dilekkaya. 8 numaralı Çörekli Bey'i Kenter yaparak koşuya hazırlık yaptı. 9 numaralı Fosfor iç pistte 600'ü 42.5, 400'ü ise 28.5 ile geçti 9 numaralı Fosfor. 10 numaralı Erfelek 855, 400'ü ise 27.2 ile tamamladı 10 numaralı Erfelek. İstanbul'da 7. koşu açık grup 2 Marmara koşusu olacak. Marmara koşusunda 3 ve yukarı yaşlı 10 İngiliz atı start alacak. 1600 metre mesafede çim pistte izleyeceğiz Marmara koşusunu. Ve bu koşuda ilk görüntü ise değerli izleyenler 2 numaralı El Conquerador isimli safkana ait. El Conquerador yapmış olduğu sprintinde 600'ü 39.2, 400'ü 24.2, son 200'ünü ise 12.2 ile geçti. 5 numaralı Nearly Green 800'ü 47.3, 400'ü ise 23.3 yaparak tamamladı hazırlığını Nearly Green.
5 numaralı Nearly Green'den sonra 6 numaralı, düzeltiyorum 7 numaralı Obi-Wan görüntüye gelecek. Obi-Wan da iç pistte hazırlık yaptı. Yapmış olduğu sprintinde 600'ü 37.2, 400'ü 24.2, son 200'ünü ise 12 ile tamamladı. 7 numaralı Obi-Wan. 8 numaralı Steve Jobs iç pistte 800'ü 50, 400'ü ise 24.7 ile geçti Steve Jobs. Ve 10 numaralı Şaşkova'da son idman görüntüsü olacak bu koşuda. Şaşkova'da iç pistte hazırlık yaptı. 800'ü 48.5, 400'ü ise 23.5 ile geçti. 10 numaralı Şaşkova. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda günün son yarışı şartlı 5 mücadele olacak. 3 yaşlı İngiliz tayları start alıyor. 1400 metre mesafede kum pistte izleyeceğiz günün son yarışını. Koşuya katılan taylardan 1 numaralı Magrib'in görüntüsü ekranlara geliyor. Magrib iç pistte hazırlandı. 636.4, 400'ü ise 23.6 ile geçti. 1 numaralı Magrib iç pistte hazırlık yaptı. 2 numaralı Manuş ve 5 numaralı Kirby Drive görüntüye yansıyor. 2 numaralı Manuş dışta, 5 numaralı Kirby Drive ise içteydi. İç pistte 636.5, 400'ü ise 24 ile geçti Erki Safkan'da. Bu koşuda ikili start alacak 2 numaralı Manuş ve 5 numaralı Kirby Drive. 3 numaralı Borgahan 600'ü 36.8, 400'ü ise 23.8 ile tamamladı. 3 numaralı Borgahan. 6 numaralı Yorkville Queen içteki isimdi. Yorkville Queen iç pist hazırlandı. 600'ü 37.3, 400'ü ise 24.8 yaptı. Ön grupta içteki isimdi 6 numaralı Yorkville Queen. Dışında ise Harputlu'nun oğlu vardı. 7 numaralı Kuadis dıştaki safkandı. 638.2, 400'ü ise 25.3 ile geçti. Dıştaki isimdi 7 numaralı Kuadis. 8 numaralı Gagarin iç pistte 637, 400'ü ise 24.5 ile geçti. 8 numaralı Gagarin. 10 numaralı Benelux iç pistte hazırlandı. 851.5, 400'ü ise 25.5 ile geçti 10 numaralı Benelux. 11 numaralı Brave Warrior 800'ü Brave Warrior 49 yaparken 400'ünde ise 24.7 ile geçti. 800'ü 49, 400'ü ise 24.7 yaparak tamamladı çalışmasını Brave Warrior.
13 numaralı Kara İnci 600'ü 37, 400'ü ise 23.3 yaparak son hazırlığını tamamladı Kara İnci. Ve idman pistinde son görüntü ise 15 numaralı Selo Bey olacak. 15 numaralı Selo Bey de yapmış olduğu çalışmasını iç pistte gerçekleştirdi. 600'ü 36.8, 400'ü ise 24 yaparak koşuya hazırlandı 15 numaralı Selo Bey. Değerli izleyenler, 28 Eylül Pazar günü İstanbul'da, Adana'da ve Belmont Park'ta yarış heyecanı yaşanacak. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda altılı ganyan saatler 15'i gösterdiğinde 3. koşuyla birlikte başlıyor. Adana'da ise saatler 18.30 olduğunda ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak ve Belmont Park'ta ise altılı ganyan ikinci koşuyla birlikte saatler 21.23'ü gösterdiğinde başlıyor. İki farklı ülkede, 3 farklı şehirde yarış heyecanı sizleri bekliyor. Tüm yarışseverlere keyifli seyirler ve bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.